Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videonun sonunda altta abone olmayı, abone olmayı yazıyor. Evet, sizlerle şimdi kakao süt yapacağız. Hemen malzemelerimi gösterelim, başlayalım. Kakaomuz,
Apartörü.
bardak ve kaşığımız, sütümüz. Hemen başlıyoruz. Kakaomuzu açıyoruz.
Sanayi var ya. Onu da
İçindeki kağıdıyla beraber. Bunu aldıktan sonra hemen bir kaşık atıyoruz.
Osman'dan yaptılar. Osman'dan yaptılar. Geldi.
Üç kaşık olacak.
Orada. Evet. Ondan sonra şimdi bizim buraya gelmiş bizim Osman. Ee, şeyde İhsan Okulu'nun Eskiden Okulu var ya. Onun orada bir dükkanı var ya. Evet. Oraya geçti. Yüzü. Hı? Yüzü mü? He he öyle.
Evet arkadaşlar, hemen attık. Kaşığımızı içine koyalım. Çok güzel bir süt olacak. Bunu evde siz de deneyebilirsiniz. Hemen hızlı yapalım. Annem beni çağırıyor çünkü. Ee, şey annem terzide çalışıyor. Annem bana süt yapmayı öğretmişti. Kakao süt. Kendi çıktı bu fikir. Yoksa bütün fikirler benden çıkardı. Evet arkadaşlar, sütümüzü yaptık. Ve içinde kahve gibi bir nesine oluşacak. Size çok güzel bir şey göstereceğim. İçtikten sonra bakın, ben içeyim. Siz bakarsınız.
Yüzbaşı. Yüzbaşılar zaten çok genç oluyorlar. He. Benim bir amcası askere gitti Ankara'da. Benden daha küçük dönemde yüzbaşılar var.
Şimdi başlıyorum.
Iki sene vuruyorlar, belli oluyor.
<laughs> Arkadaşlar, biliyor musunuz? Benim bir tane teyzem var. Onun kızı var. Böyle şimdi yanında oturuyorlar. Böyle çok tatlı bir kız. Ama her şeyi çalıyor, biliyor musun? Şaka şaka. <laughs>
Yüzbaşılar geliyorlar, Ankara'da. Ankara'ya gidersen zaten beş lira çalışıyor.
Arkadaşlar bitirim. İsterseniz sizin evde de kakao olursa yapabilirsiniz böyle bir şey.
Geçen sene çiçekler burada harici böyle hafızası da yaramıyor. Hep soğuk altı gibi oluyor.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Eğer abone olduysanız yazmayı unutmayın. Bay bay.